Lokantaların sır gibi sakladığı ezogelin çorbası tarifini vereceğim sizlere. İçtiğiniz anda da daha önce böyle bir çorba içmedim diyeceksiniz. Yapımı da çok kolay. Hadi başlayalım. 2 yemek kaşığı tereyağı, ayçiçek yağı, 1 soğan, 3 diş de sarımsağımı kavuracağım. 3 yemek kaşığı pirinç, 3 yemek kaşığı bulgur, 1,5 su bardağı mercimek. Güzelce yıkayıp süzgece koyacağım. Yıkamış olduğum mercimekleri de ilave ediyorum. Pirinç ve bulguru da kavuruyorum. 1 yemek kaşığı tatlı biber salçası, bir de domates salçası kavuruyorum. 8 su bardağı sıcak su, 2 su bardağı da ilikli kemik suyu sıcak olarak, birer tatlı kaşığı tuz, pul biber, nane, yarım çay kaşığı karabiber ve toz biber. Fokurdamasını bekliyorum. Kaynamaya başladı. Şimdi orta ateşe alıyorum. Mercimeklerimiz iyice eridi. Blender'dan çekeceğim. Biraz koyu geldi. 3 su bardağı da sıcak su ilave ediyorum. Çorbamız artık hazır. Yine muhteşem gözüküyor. Kıvamını da şöyle bir göstermek istiyorum. Serkan'ın Mutfağı ailesine katılın. Yeni tarifleri de kaçırmayın.